Evet, bugün ne yapıyoruz?
Hediyeleri açıyoruz.
Yeni yıl hediyelerini açıyoruz.
Yeni yıl hediyeleri.
Şimdi Belis Ada'nınkini kardeşine ver bakalım Doruk'cum.
Ada al bakayım.
Ada, sürprizini açar mısın?
Açalım açalım.
Tamam, onu da açacağız sırayla. Hadi bunu çek bakalım buradan. Evet.
Hadi bakalım ne varmış, sen çok istedin.
Evet. Bakalım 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 ne çıkacak.
Ben biliyorum ama size söylemem.
Aç bakalım. Aç bakalım buradan buradan buradan.
Söylemem. LOL bebek. LOL bebek.
Aa, kutu lol bebek.
LOL bebek.
Yaşasın Belis.
LOL bebek. LOL bebek.
Belis yaşasın. Açalım mı?
Açalım hadi.
Aç bakalım.
Aç bakayım.
Anne ile baba Belis'e sürpriz lol bebek almış yılbaşı hediyesi.
Ama ikimizin hediyesi de var.
Evet, Doruk'un da ayrıca hediyesi var. Yardımcı olayım mı anneciğim?
Yardımcı olayım mı ben de?
Orada
Hayır. Müsaade et.
çeksin orada.
Buradan çek anneciğim böyle.
Tamam. Çek öyle. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Çek ucunla.
Evet.
Çek. Ve açalım.
Çek anneciğim.
Açalım bakalım ne varmış. Onu açalım. Aa, dur yardım edeyim mi?
Hayır ben.
Hayır ben. Ben.
Ben. Açar. No.
Bakıyorum sadece.
No sen diyor abisi.
Bakıyorum sadece.
No.
Oo, içinden ne çıkıyor acaba? Hangi lol bebek? Ne çıkıyormuş? Karakterin ismine zıt.
Yardımcı olayım yine.
Listesi vardır umarım. Listesi olsaydı güzel olur. Ama bunların listeleri yok. Öyle küçücük bebekler için.
Açalım mı?
Evet. Yok.
Aa, bir kabı daha var bunun. Belis.
Kapı daha var evet. Aç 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 aç. Döndür. Döndür döndür. Döndür döndür. Döndür tamam mı? Döndür şöyle. Oo, vay vay vay. Çok şanslı bugün Ada. Değil mi?
Evet. En sevdiği, en çok istediği bebek.
Açayım mı? Evet. Ama ikimizinki de güzeldir. Galiba ikimizinki daha güzeldir.
Bakalım seninki ne?
Evet, benimki daha güzeldir galiba.
Bence ikinizinki de çok güzel.
Nasıl?
Hepinizinki kendinizinkine göre çok güzel.
Evet. Dur.
Sayılır galiba.
Yardımcı olayım mı anneciğim?
Ya biraz da ben yardımcı olayım.
Abin de istersen yardımcı olabilir.
Yardım edeyim mi? Evet.
Azmine hayran kaldım Ada.
Ben de.
<laughs> Ne kadar zor açılıyormuş.
Tebrik ediyorum ya onlara. Çok güzelmiş. Pembe pembe yapmışlar, pembe. Pembeler pembeler.
Kız rengi yapmışlar.
Ama beyaz da var. Oo, oo. Yardım edeyim mi? Çok zor açılıyor. Ya, açamıyorum ki.
Ben yardımcı olayım mı?
Ay. Ya açılması bile zor. Ben sandım çok kolay sanıyorum. Hadi bakayım, hadi bakayım. Oo, vay be. Paket. Paketin içinden. Bakın. Bu ne?
Açalım mı paketleri?
Ne bu? Aa, ne bu? Ben bunu çok merak ettim. Bu ne? Ne bu? Ne yapmışlar?
Aa, lol bebek burada Belis.
Aa, bak.
Çok güzel.
Aksesuarları da vardı. Bakalım. Karakter diyor bak. Karakter, karakter.
Aa, bak.
Aa, bu ne?
Aa, ışık yanıyor Belis.
Sönüyor ve yanıyor, sönüyor ve yanıyor.
Bak. Aksesuarı.
Aksesuarı yapılsın galiba.
Ay elbisesi. Hadi gel giydirelim elbisesini.
Ay, elbisesi. Elbisesi bak.
Bak elbisesi burada.
Bak kardeşim. Ya. Bu ne? Ne bu? Ne bu?
Bebek açıklar.
Bakın. Aa, bu bebeklerin listesi. Bak. Liste bak. Arkasında bebekleri var. Dur bir çevireyim ben sana. Bak. Gördün mü? Listesi.
Ay çok tatlı oldu Belis.
Aa, çok güzel.
Bakmak ister misin?
Bunu açalım ya. Bunu açalım. Hadi bakalım bundan var.
Şurada ışığı vardı. Ne yaptınız az önceki aksesuarını?
Ah. <laughs> Neredeymiş?
Nereye koydunuz aksesuarı tatlım?
Neredeymiş? Aksesuarı. Aksesuarı nereye koydunuz?
Bakalım bundan ne çıkacak?
Saklamıştır. Eminim ki. Eminim ki saklamıştır.
Dır, içinden ne çıkıyor? Aa, bu ne? Ne bu?
Aa, içeceği galiba.
Bu ne? İçeceği mi?
Evet, elinde tutacak böyle. Diye içecek.
Anne aç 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 aç.
Bir de buna bakalım. Bunda ne varmış?
Ya ben bunu çok merak ettim.
Wow, ayakkabıları.
Açılmıyor. Ayakkabıları. Bunun içinden ne çıkacak? Ne çıkacak bunun içinden sence? Ne diyorsun anne?
Bakalım ondan ne çıkacak?
Ben çok merak ediyorum.
Yaşasın.
Hatta açmaya çalışıyorum, açamıyorum. Paketlerini bile bağlamışlar. Böyle kesin. Kolay kolay çocuklar açmasın diye. Aa, bu ne?
Aa, şapkası mı bu?
Şapka mı? Ne bu? Şapka ve toka. Şapka ve toka.
Evet.
Bebeğim. Çok komikmiş.
Belis bak, şapkası.
Çok komikmiş. Çok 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 çok.
Bu da boynuna Doruk'cum.
Evet.
Ay, ben de öyle zannetmiştim ama boynunaymış.
Toka sandım ben onu. Kolyeymiş, kolye.
Fuları.
Brawl Stars kolye.
Bak, öbür ışıklı olan nerede?
Aa, alayım ben onu neredeyse.
Burada.
Oradaymış. Aa, şu.
Bak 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 bak. Işığı tutalım bak. Aa, ışıl ışıl parladı, gördün mü?
Aa, ateş ediyor bak.
Kafası neden çıkıyor acaba?
Bence o adam silahı galiba.
Belis bak. Bak.
Silahına benziyor. Ben
Işıl ışıl parlıyor.
onu silaha benzettim.
Çok Belis gördün mü?
Drop, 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 drop.
Işığı yakınca parıl parıl parlıyor. Işıltılı ışıl. Aa, Belis gördün mü? Işıltılı ışıltılı parlıyor. Çok güzel. Bize çıkan Art Club'tan Drip Drop'muş.
Ne komik bir isim ya, drip drop.
Çok tatlı. Işık tutunca ışıl ışıl parlıyor. Ne var acaba?
Ya.
Ona da bakacağız şimdi anneciğim. Tamam. Her yeri parlıyor. Çok güzel.
Yani ismi de çok komikmiş.
Çok beğendim.
Drip drop. Ne biçim bir isimmiş?
Wow.
Drip drop.
Aksesuarlarımız da parlıyor.
Aa, böyle böyle. Parla parla parla.
İçeceği.
Var, iki var.
Sen iç. <laughs> Ben de içeyim.
Ben de içeyim. Bitirdim.
<laughs>
Hadi şimdi benimkine geçelim.
Evet, şimdi birazdan bir kutu daha açacağız.
LOL bebek.
LOL bebek.
Nasılsın?
Nasılsın LOL bebek?
Hı? İyi misin LOL bebek?
Belis, beğendin mi LOL bebeğini?
Aa, LOL bebek.
Aa, kafası mı çıktı yine?
Evet.
Ben takamadım galiba anneciğim onu.
Aa, ben takayım mı?
Bir daha bakarız şimdi.
Takayım mı ben?
Beğendin mi LOL bebeğini?
Evet, taktım. Taktım.
Aferin sana. Beğendin mi LOL bebeğini?
Bir lol bebek sesi uyandı.
<laughs> Merhaba LOL bebek, nasılsın? Uyandın mı?
Evet, uyandı.
Uyanmış mı? Beğendin mi LOL bebeğini?
Hı? Çok güzel.
Belis, beğendin mi LOL bebeğini?
Ben beğendim. Beğendim.
Beğendin.
Ah.
Güzel miymiş?
Evet, güzel. Ah, kokusun.
Dur.
Benim var. Yes.